Bu bazı zamanlar ben katıl özel videolar, tahminler yayınlıyorum. O tahminleri genellikle yarış bittikten sonra herkes açık konuma getiriyorum. Bazı arkadaşlar sonradan görenler videoyu yarışlar bittikten sonra işte niye atıyorsun falan filan gibi yorumlar yazıyorlar. Yani onlar daha önceden yüklenmiş videolar ama onları sadece katıl özel olduğu günler katıl aboneleri görebiliyor. Daha sonra yarışlar bittikten sonra da açıyorum. O yüzden de yarışlar bittikten sonra yayınlamış gibi oluyorum. Yani aslında daha önce yüklenmiş tahminler onlar. Onu da bilginize sunayım. Aynı zamanda bugün gene akşam Adana'ya da katıla özel abonelere verdiğim tahminlerimde doğru tahmin ettik. Tutan abonelerimiz oldu. Hepsine yakalayanlara hayırlı uğurlu olsun. Yarınki Bursa ikinci altıgen tahminime geçmek istiyorum ben. 15.30'da ikinci altıgen başlayacak. Bu arada birinci altılı ganyanlara bundan sonra öyle çok özel bir durum olmadıktan sonra tahmin vermeyeceğimi de belirteyim. Hem dediğim gibi tevzisi az oluyor hem günde iki tane altılı olduğu gün 4 tane altılı oluyor. Çünkü birinci altılı, ikinci altılı, bir de akşam birinci altılı, ikinci altılı. Buna hem para da dayanmıyor hem de benim de kafam götürmüyor artık 4 tane altılıyı. O yüzden özel durumlar olmadığı sürece yayınlamayacağım. Yarınki Bursa'da gene zorlu bir altılı var. Özellikle ikinci ayak 14 handikap ve son ayak 14 handikap oluşu sürpriz açık ve zor koşular. O yüzden buralara fazla at önereceğimden dolayı kupon rakamı biraz fazla oluyor, altılı ganyan rakamı. Ben gene kendi tuttuklarımı vereyim. Normal benim önereceğim şablon çünkü 200 lirayı falan buluyor. Yani bütçesi yetmeyenler beşli ganyan oynamasını önereceğim. Çünkü beşlisi bile bunun para vereceğine inanıyorum. Bir de büyük kupon veriyorum böyle bazen 200 lira 200 lira falan oluyor. Mesela bazı bu oynayan üyeler var, aboneler var böyle kuponları. Mesela Tuncay Bey var. Sürekli ortak kupon yapıyorlar ve genellikle de tutturuyorlar. O yüzden hani sitem etmeyin. İşte böyle bu kadar büyük kupon verilir mi falan filan diye. Bilsem zaten ben 10 liraya da yayınlarım yani ne olacak? Bana sonuçta benim cebimden çıkmıyor. Evet, ilk ayakta 3 tane ismi ön planda tutuyorum. Bunlardan bir tanesi 3 numaralı Cimdallı. Galoplarına baktım, pek galoplarına bir şey göremedim bu safkanın. Ama turbo yavrusu oluşundan dolayı kafamda soru işaretleri oldu. Üstelik Nurettin Şen benim daha önce çalıştığım ekürü Tarık Dikencik ekürüsünün birinci jokeyi. Burada da Dikencik ekürüsünün Kuyruklu Yıldız isimli atı koşuyor. Ona da binmemiş. Bu safkanı tercih etmiş. Bazı zamanlar galoplarını kötü yazıyorlar, iyi yazmıyorlar bazı atların. Belki bu Cimdallı da bunlardan biri olabilir yarın. O yüzden bu atı kuponlarınıza yazın. Daha sonra önereceğim isimlerden bir tanesi 8 numaralı Makaron olacak. Son İstanbul'daki 5. oldu yarış 1.06'larda koşmuş. 7 numaralı Mabeyn de sanırım 1.06'larda koşuyor Bursa'da ama Bursa'nın 1000 metre çim pist yarışları düzlük yarış oluyor genelde. Yani viraj dönmüyorlar ama İstanbul'da veya İzmir'de viraj döndüklerinden dolayı 1.06 olan derece Bursa derecesinden aynı derece ama bence daha iyi yapılmış bir derece. Çünkü viraj dönüyor. O yüzden de derecenin daha kötü çıkması lazım. Fakat iyi bir derece yapmış Makaron. Aynı derece yapmış. Yani Bursa'daki düz pistte koşulan dereceyle aynı derece yaptığından dolayı ben 7 numara Mabayin'den önce 8 numara Makaron diyorum. Ve bir de 3. at olarak 9 numara Miss Sultan'ı önereceğim. Kum pistte koştuğu 1.10'luk yaptığı erkek atların arasındaki derecesi fena değil. Süratli bir isim. 5. olduğu yarışında da fena gözükmedi. Çim pistte farklı koşabilir. O yüzden çalışmaları da iyiydi. 3. at olarak da 9 numaralı Miss Sultan'ı yazmanızı önereceğim. Altıgen ikinciye 14 handikap. Zor bir yarış. 1 numara Rekuba iyi bir safkan zaten kilosundan da belli. En yüksek handikap puanına sahip. Bir yarış gördüğü grupta 8. ama bence fena değildi 8. O grupta. Bu gruba göre iş yapacak isimlerden bir tanesi. Daha sonra önereceğim isimler sıralama vermeye çalışayım biraz burada. Belki işinize yarar. 4 numaralı Baycanko son yarışını çok güzel kazandı. Apprentice de gayet güzel bindi. Kendisini de tanıyan tanıyor atı. Bence bu yarışta da yine şans isimlerden biri olacak. 6 numaralı Share Together ve 9 numaralı Green Gift. Biri 4. biri 6. oldu aynı yarışta ama yakın aralarla bitirdiler. Çok yakın arayla bitirdiler. Yani bu yarışta da ikisi de gene birbirini geçebilir. Bu iki ismi de başlarda yazmanızı önereceğim. Daha sonra 10 numaralı Mert Ali Baba 7. olduktan sonraki 5.liği de kum piste yakın. Daha önce geçen sene Bursa'da böyle mesafelerde birincilikleri var. Çim pisti daha iyi kuma göre. Bu safkanı da kuponlarınızda muhakkak bulundurun. Bu isimlerden sonra önereceğim isimler yani 1, 4, 6, 9 ve 10 önceliğim olsun. Yani küçük oynayanlar ilk önce bu safkanları değerlendirsinler. Daha sonra uzun zamandan beri koşmasına rağmen 2 numaralı Goldmark, 5 numaralı Brave Air, 7 numaralı Steel Claw eğer önde boş kalırsa bitirebilir. Pek öyle kaçak bir isim de göremedim. Bu isimlerden sonra son olarak 12 numaralı Pachinko'yu önereceğim. Ve altılı ganyan 3.'ye bir diğer maiden yarış. Burada önereceğim isimler ilk defa koşacak olan 2 numaralı Altın Kalpli. Daha sonra 4 numaralı Balsena, 7 numaralı Gülçin Sultan, 8 numaralı İpek Soylu ve 9 numaralı Meryemce benim bu yarışta tuttuğum isimler.
Altıgay'ın 4. ayağı kısa vade bir yarış. 2 metre çim pistte koşulacak. Burada Karayaşar yarışı önde süratlendirecek bir isim. Angry Bull da daha önceki yarışlarında kaçıyordu ama son yarışında bekleme yaptı. Bilmiyorum yarın kaçar mı, bekler mi, artık yarın göreceğiz. Fakat kaçsa da beklese de işin bence zor olduğunu düşünüyorum. Ama inşallah kaçar da bari Karayaşar'ı temizler, koşuya tempo verir. O yüzden bu yarışta önereceğim iki tane isim var benim. Bunlardan bir tanesi son yarışını kazanan 6 numaralı Don Corleone ve bu at için Bursa'ya gelecek olan Özcan Yıldırım bindiği 7 numaralı Secret Blood, ayrımsız tuttuğum iki isim. Altıgan'ın 5. ayağında ise yine maiden yarış. Burada 12 numaralı Tavus Kuşu'nu tek olarak yazmanızı önereceğim. Bu isim son yarışında 1.23'te koştu 1200 kum pistte ki gayet Arap tayları için güzel bir derece. Şimdi çime çıkıyor. İlk yarışı çimde olacak. Fakat eğer çimde uyum sağlarsa bana göre bu rakipleri geçecektir. Ve bank olarak önereceğim isim olacak 12 numaralı Tavus Kuşu. Günün son ayağı da gene zorlu bir yarış. Burada sıralama veremeyeceğim, kusura bakmayın, çünkü hiç öyle elle tutulur bir at yok. O yüzden 1 numaralı Altınbay, 2 numaralı Kıvraktay, 4 numara Mazlum Zülfikar, 5 numaralı Kara Şövalye, 7 numaralı Koca Mehmet, 8 numaralı İstan, 10 numaralı Peksoyunoğlu, 11 numaralı Gönül Avcısı, 12 numaralı Uluat ve 13 numaralı Kobra Rüce benim bu yarışta şans verdiğim isimler. Yarınki Bursa görüşlerim, tahminlerim bu şekilde. Hepinize bol şanslar diyorum, bol kazançlar diyorum. Bir sonraki yarış videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.